Ne haber arkadaşlar? Toz Yumağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Skibi tuvalet oyunundayız ama bu sefer farklı bir Skibidi tuvalet Skibidi Skibi neyse oyundayız işte. Hemen aa, dur girmeyeyim. Bir şey göster. Hadi abi dur. Hı. Shift'e basınca var da niye bu kadar hızlı koşuyoruz? Ah. Neyse yukarıda bir şey. Yukarıda mıydı? Nerede? Ha şurada. Shop var. Shop'a bakalım. Benim yüz cash'im var. Allah! Bir saniye dur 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 bu ne? Ee, ben Titan T V Man alayım bir tane. Bir tane Speaker Speakerman Titan alayım. Hmm, bir tane T V Man alsam yeter. <laughs> Ama alamıyorum çünkü neyse. Tower Defense oyunu sanırım bu. Hadi girelim. Allah, dünyanın en hızlı kedisiyim ben. Bu arada her videoda böyle gezmem. Öyle aldım böyle. Dın, dın. Hadi bakalım geliyorum. Hmm. Ben kolay olsun istiyorum. Mutasyon, mutasyon, nununun falan var. Aa ben çok hızlı koşabiliyorum burada da da. Tamam önünden gitsin bir şu. Tamam skibidi tuvaletler nereden gelecek? Şuraya koyalım. R'den çevirebiliyoruz. Skibidiler oradan mı geliyor? Ee, bir saniye. Bir param niye eksik? Koyamaz mıyım? En alt geçti. Oğlum bir şey diyor. Skibidi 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 skibidi. Oğlum bunların gözünde de insan var. Ee, sen ne yapacaksın? Ateş edecek bu. Vay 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 vay, sen ateş mi edeceksin? Ciddi misin? Ya. Alamıyorum. Ateş. Şuraya koy ya, koyamadık dur. Allah olmuyor. Olmuyor abi dur. Dur dur. Upgrade falan da varmış. Ya ne oluyor? Hayır dur gitmeyin gitmeyin. Ben bir şey atamaz mıyım? Ya. Şöyle tower defense oyunlarında ben hep şuna sinir oluyorum. Şey. Biz bir şey atamıyoruz. Hayır. Base'ime giremezsiniz. Skibidiler. Hayır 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 hayır. Hayır dur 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 skibidiler yapmayın yapmayın. E bunun çok az canı kalmış. Bunun çok fazla canı var. Bunlar max zaten max. E, tamam az canı gitti ya. E, ya çok fena şey oldu. Git git git. Sifon çekemez miyim ben bunu? Tak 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 tak. E'ye basıyorum, Q'ya basıyorum. E'ye basıyorum, Shift'e basıyorum. Shift'e basınca zaten ne olur biliyorum. Her vurduklarında kaç veriyor? Al, al sana, al size skibidiler. Skibidiler, öleceksiniz. Aha bir tane öldürdüm. Sanırım yani. Hayır. Ya bir gitmeyin dur. Ya benim bir şeyler yapmam lazım. Ne yapacağım? Benim daha güçlü bir şeye ihtiyacım var.
Next wave. Hayır dur, daha gelmesin next wave. Dur. Dur kanka dur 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 dur. Ne olur, ne olur dur. Ne olur dur. Duy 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 duy. Skibi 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 skibi. Allah kule gidiyor, kule gidiyor, bizim kule gidiyor. Abo ne biçim can götürdüler ya. Allah ateş. Ateş attık skibidilere. Skibidiler ölsün. Skibidiler ölür. Skibidilerden nefret. Skibidiler sevmeyiz biz. Skibidici değiliz. Tak tak. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada ben normalde hızlı koşuyorum. Shift'te çok hızlı koşuyorum. Ama hayır. Ya çok güçlü ama bunların canı ya. Oğlum seksen ne seksen ne? Biz öldük bu sefer. Bu el gittik. Belli de. Hayır. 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 No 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 no. Hayır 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 hayır. Oo. Exitiyorum. Ay yuh ama yani. Ya ama onu da nasıl yeneyim? Ben bir şeyler yapmayı planlıyorum. Bekle. Bir saniye, ne kadar para almış? Hadi bir şey alabilir miyim? yüz yirmi. Ay çok artmış. Efsane artmış ya. Öf. Bu paraya her şey alınır. yirmi dolar vermiş. Öf. <laughs> Ya şunu alayım bari. Ya beş para niye eksik? Robux, Robux. Para nereden alacağım? Para almak istiyorum. T V'yim ben. Ne? Bunlar update düştü. Dur benim bir şey yapmam lazım kesinlikle. Ee, ne oluyor burada? Ne yapıyorsun? Tipe bak. Tipe bak ya. Tipe bak. Neyse. Ben buna gireyim. Ha tamam. Ya durun. Durun abicim. Abicim durun. Ne olur lütfen. Buradan gidebilir miyim? Ee, bu bina... Ya ha ha abi. Hiç mutlu değilim. Şu an.
Oğlum oyun çok zor ama ben ne yapabilirim ya? Benim bir suçum yok. Vallahi oyun çok zor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet, hoş geldiniz. Ölmemeye. Zaten ölmeyeceğim. Oğlum bunun taş örtüsünü falan arttıramıyorum. Arttıramıyor muyum? Ya upgrade'i de pahalı, bir şey de pahalı ya. Allah Allah, çok pahalı. Buradan geçemeyeceksiniz. Veya geçemeyeceksiniz işte. Ben ge- Abi bir saniye. Ben kameramanlar vururken bunları şöyle şey yapsam. Evet, bence çok iyi bir taktik. Abi bir tane daha kameraman koyalım. Çabuk. Ateş, ateş yavrum, ateş. Ateş, ateş, ateş edin. Buradan geçenler çarpılacak birazdan. E, ama son darbeye bırakıyorum hepsini. Çünkü vuramıyorlar. Ben yine yanlış bir şey yaptım. Bunu yaptım. Abi bak, bununla bu kadar kameramanı oraya koyacaktık gidip. Gidip oraya koyacaktık. Veya şunlardan birini güçlendireyim ben. Upgrade diyor ben. Ben bunları yapmam ya. Bu sanki öbürlerinden bir tık büyük mü ya? Bak. Evet ya, bu büyük mü? Yok, aynıymış gibi var. Acaba büyük falan gelecek mi ya? İnşallah gelmez. Yoksa yandık. Ha, gelin bakalım. Gelin ordu. Aa, bunlar küçücük. Bunlar küçük. Baksana tek az. Aa, ama çok az para versinler. Aa, bu normal skibi tuvalet. Şibili dom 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 yes yes. Şibili W D D. Şibili dom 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 yes yes, öleceksin. Şibili şibili dom dom ölecek. Aa, dur ben upgrade yapacağım ya da. Tamam, şunu upgrade değil. Upgrade. Oy, çok farklı bir şey olmuş. Ne oldu ya şimdi upgrade etti? Sanırım şimdi sizi çok daha rahat öldüreceğiz. Artık işiniz bitti. Skibidi tuvaletler. Ee, bunlar binaları ne yaptınız? Ya bunlar daha gitmeden next wave geliyor. Allah, bu ne? Bir saniye dur. Polis tuvalet. Polis tuvalet. Polis skibidi. Bunlar ne kadar canı var? Aa bu. seksen canları var. Yandık. Hemen koş. Hemen skibidi tuvalet koş. Ay skibidi tuvalet koyacağım. Kameraman işte ya. Aa, şunu ikinci upgrade yapabiliriz. Yapalım. Yaptık bu iki upgrade. Abo silahları şey. Silahı olmuş. Yani silahları güçlenmiş anlamında da. <laughs> Yoksa silah var zaten. Bakın bir tane eline başka bir silah daha gelmiş. Böyle çok güçlüdür. Ay ay kazanıyoruz ha. Para kazanıyoruz. Ha, buradan geçenlere combo yapıyoruz ya biz. Tamam, rahat. Çok fazla koyacağım. Hem başka nereye koyalım? Polisler geliyor ama ya. Ay ay. Koyamıyorum.
Abo bunlar oğlum çok güçlü. Bir tane de buraya şey yapmam lazım. Hemen upgrade et şu sondakini. Upgrade bir tane daha. Max level şu, şu da şuradaki mi artık hangisi? Oğlum bu, bu ne, ne oluyor oğlum bunlar? Bunlar ne oluyor? Allah, kulenin çok az canı kaldı. Oğlum ne yapıyorsun? Ee, oğlum bu ne? Yo bin elli ne oğlum? bin elli ne? bin elli ne? bin elli ne? Kanka bin elli ne demek? Bu buradan ateş edebilir mi? Bir sürü kameraman koyman lazım. Bir sürü kameraman koy. Ateş ediyorlar en azından. Tamam. Rahat. Şunlara da bir upgrade basalım. Bas. Şu da max level oldu. Hmm. E, ne oluyor? Oğlum buraya acil bir tane koymam lazım. Hepsini patlatır. Şu max levellerden bir tane satsak. Şu max level. Yani max level satmayacağım ya da sell de şuna. Hadi bir tane daha sat. Şimdi hepsini öldürecek, durun. Hatta şuna bir tane daha upgrade basayım, para gelmiş sonunda. He, hile buldum oyun ba. Bu ne oğlum, yanan skibidiler. Abo, üf. Yok artık, bir tane de şuraya atalım. Ee, ben be, <laughs> be, beleş. Oğlum ne oluyor, dur. Oyun oyun çökecek, oyun çökecek. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Anam. Dur, oyun çöktü, oyun gitti bir. Oyun gitti bilin. Ya oğlum ne oluyor, dur. Dur ne olur. Dur ben şu sondakilerin hepsini satacağım abi. Git. Git. Oraya koyacağım hepsini, yoksa bu olmayacak. Hepsini o kadar dip dibe koymuşum ki tıklayamıyorum. Ya. Haydi. Bu büyük satma nasıl para kazandırıyor? Yukarıdan bakın. Şey değil mi? Bunu acil upgrade'le. Ondan sonra mesela bir tane de şuraya koyup upgrade diyebiliriz. Kanka ne oluyor? Bir saniye dur dur dur, ne olur dur, ne olur dur. Bunlar bunları öldüremez. Bunlar bunları öldürebilir mi kanka? Sen burada ne bekliyorsun? Ben seni de fullleyeyim. Seni de fullleyeyim. Para var nasıl olsa. E seni de fullleyelim hadi. Para varsa. Bir şey diyeyim, bunlar buradan geçerse yandık. Artık yanmadık. Ama yine yanmış bulunabilir. Abo! Geliyorlar. Upgrade. Şu dev gibi de ölmez ki ama ya. Hile hile hile. Dev gibi de hile. Para bitecek. Para bitecek. Para bitecek. Para bitecek. En alt geç. Para bitti. Para bitti. Para bitti. Para bitti oğlum. Tamam gelmeyin bir yeter. Yeter gelme yeter. Yeter oğlum yeter. Bir gelme.
Öldü mü o? Oğlum bunlar bu ne? Bu o ne be? Vantilatör. Vantilatör skibidi tuvalet. Ee, vantilatör skibidi tuvaletler geçiyormuş. Yani en azından bu elin sonunda bence güzel bir kar ederiz. Yani para kazanırız. Doğru mu? Bir kelime kullandım. Hayır, öldük. Ya. Oyun çok zor. Ne yapabilirim ya başka, dur. Ben bir şey almayı deneyeceğim. Devasa bir şey. Bay bay yüklenme ekranı. Bu arada <laughs> oyun neden öyle yapmış? Evet tamam hadi shop. Obo iki yüz on paramız var. Yine bunu alabilirim. Bunu alamıyorum. Oğlum şundan bir alamadık. Şunu bir alabilir miyim? Titan Speakerman mesela. Tamam hadi bunu da al. Al. Tamam bu da artık var bize. dört yüz paraya geliyormuş o. Tamam abicim. Geri. Aha Titan kameraman. Önde Titan kameraman var. Ne? Şu an City'de. City City'de. Hmm, birazcık ortamı değişik buldum. Siz de öyle buldunuz. Tamam bu sefer hata hata yok. Mert güçlü olacak. Mert takımı. Bu şehre ne olmuş oğlum? İki saattir fark etmemiş gibi. Tamam artık ekrandan gitti koca şey ya. Kocaman. Bundan koyacağım. Oy, big kameraman. Değil mi? Bunu bunun elindeki silah ne böyle? Ateş ateş. Tarıyor bu oğlum, tarıyor bu. Skibidi tuvaletleri. İlk darbeyi zaten geçemiyoruz ki dalgayı. Oğlum bu tarıyor tarıyor ama normal silah var ama tarıyor. Aferin oğlum. Seni sevdim. Hayır. Ya şuraya gelemiyor mu biz? Yine çok büyük bir hata yaptık. Al al al. Bizimki de anca böyle küçük. Taktiğe bak ya. Elinde sonunda bu taktik parayı bitirir bu arada. Çok net. Evet bitirdi. Bitirdi. Para bit. Oğlum son bir skibidi kalmıştı. Hayır. Kabul etmiyorum. Hayır. Evet. Çok yanlış bir şey yaptım. Satınca para bitiyor. Gidiyor ya. Ya bu oyunda Robux'la para alma da mı yok? Ya. Ya. Evet arkadaşlar. Hmm, <laughs> yenildik. Bir şey yapamadık. Güzel bir like ve abone alırım yalnız. Çünkü çok uğraştım. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.